Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf İngilizce ders kitabımızda yeni ünitemize geçiyoruz. Hangi ünitedeyiz çocuklar, hatırlıyor musunuz? Evet, ikinci ünitedeyiz. Haydi bakalım, open your books. Kitaplarımızı açalım. Open your books. The page nineteen. The page is nineteen. Sayfa on dokuz çocuklar. Bakın bakalım, yeni bir ünitemiz var. Look at this picture. Resme bakın bakalım. Ne görüyorsunuz çocuklar? What can you see in this picture? Bu resimde ne görüyorsunuz? There are some children, değil mi? Biraz çocuklar var, birkaç tane çocuklar var değil mi? Bakın bakalım bu ünitede ne öğrenecekmişiz? Asking someone's name. Birisinin ismini sormayı öğrenecekmişiz çocuklar. Greeting and meeting people. Birileriyle selamlaşmayı ve insanlarla tanışmayı öğrenecekmişiz. Anlaştık mı kuzucuklar? Haydi bakalım, turn the page, sayfamızı çeviriyoruz ve ilk dinleme metnimizi açıyoruz. Are you ready? Hazır mısınız çocuklar? Birinci dinleme metnimizi resme bakarak, takip ederek dinlemeye çalışalım. Hadi burayı da okuyalım. Listen and follow diyor çocuklar. Dinle ve takip et diyor çocuklar. Bakın bakalım, burada yeni arkadaşlar birbirleriyle şimdi tanışıyorlar. Bakın bakalım nasıl tanışacaklar.
Unit two. Friends. Page twenty. one. Listen and follow.
Hello, my name is Lily. What is your name? I'm Adam.
What is your name?
Sophie. And you?
My name is Jay.
Evet çocuklar, burada ne yaptı çocuklar? Birbirleriyle tanıştılar değil mi? Tek tek isimlerini sordular ve isimlerini söylediler. Evet, biz birisine ismini sorarken nasıl soruyoruz çocuklar? Ne diyoruz? İngilizce birisinin ismini sorarken bir düşünelim bakalım. Evet sevgili kuzucuklar, düşündük mü? Ne diyoruz? Hadi birlikte söyleyelim. What is your name? Hadi birlikte söyleyelim. What is your name? What is your name? Bir de bu şekilde de söyleyebiliyoruz değil mi çocuklar, kısaltarak? What's your name? What's your name? Senin adın ne? Hadi bakalım şimdi de cevap vermeye çalışalım. Bu soruya nasıl cevap veririz çocuklar?
Evet, yanıtları alalım. Ne deriz çocuklar? My name is. My name is. Benim adım. My name is Feyzanur. Benim adım Feyzanur. Değil mi çocuklar? Sizler de kendi isminizi buradaki boşluğa yazabilirsiniz. Evet çocuklar, burada videomuzu isterseniz geriye alıp buradaki konuşmaları tekrar edebilirsiniz. Az önce yazmış olduğum notları da defterlerinize geçirebilirsiniz. Şimdi isterseniz gelelim. Kaçıncı bölümdeyiz? Part two. Listen and tick diyor çocuklar. Dinle ve tik at diyor. on ikinci dinleme metnimizi açıyoruz. Burada duyduğumuz kişilerin isimlerini zaten burada öğrenmiştiniz değil mi? Şimdi bunlara tik atacağız. Haydi bakalım. Are you ready? Hazır mısınız çocuklar? Yes, hadi bakalım.
two. Listen and tick.
Hello, I am Lily.
Evet çocuklar, ne dedi? Hello, merhaba dedi. I am Lily. Lily hangisiydi çocuklar? Bir bakın bakalım bunlardan sizce hangisi Lily olabilir? Bakın buradaki zaten buradan birazcık kopya çekebiliriz. Evet, hangisi Lily çocuklar? Kıyafetine bakarsak değil mi? Lily. Buna tik atıyoruz çocuklar. Birinci tikimiz buraya geliyor. Hadi bakalım devam edelim.
Hi, my name is Jay.
Evet çocuklar, hi, merhaba dedi. My name is Jay. Evet, bakın bakalım which one is Jay? Hangisi Jay'e benziyor çocuklar? Hangisi onun kostümüne ait? Evet çocuklar, Jay. O zaman buradan da bulalım. İkinci olarak buna tik atıyoruz. Şimdi devam edelim çocuklar.
Hello, I am Sophie.
Hello, merhaba dedi. My name is Sophie. I am Sophie. Ben Sophie dedi çocuklar. Hangisi olacak? Evet, buradaki kız Sophie'ydi değil mi? Evet, bunu tik atıyoruz şimdi de. Devam edelim.
Hi, I am Adam.
Hi, I am Adam dedi. Merhaba, beni, ben Adam dedi değil mi çocuklar? Hangisi olacak? Buradaki kostümlü çocukla bu uyuyor değil mi? Evet, tiklerimizi de attıysak haydi bakalım uçalım. Page twenty-one, yirmi birinci sayfaya başlayalım çocuklar. Evet sevgili kuzucuklar, Part three'ye bakıyoruz. Listen and follow diyor çocuklar. Dinle ve takip et. Bakın bakalım. Look at these pictures. Resimlere bakalım. Ve buradaki konuşmaları sadece dinleyelim çocuklar. Anlamasak bile anlamaya çalışalım. Bu şekilde şimdi bu etkinliğimizi bitireceğiz.
Page twenty-one. three. Listen and follow.
How are you, Lily? I am great, thank you. And you? I'm fine, thanks. How are you, Kate?
Fine, thanks. How are you?
I am okay.
Goodbye, Adam. Bye-bye, Lily. Goodbye, Kate.
Goodbye, Susan. See you later.
Evet çocuklar, dinlediysek bu kısmı geriye alır, alarak birkaç kez daha, daha dinleyebilirsiniz. Şimdi burada ne yaptılar çocuklar? Birbirlerine nasılsın sorusunu sordular. Evet, birisine biz nasılsın derken nasıl soruyoruz? Evet sevgili kuzucuklar, ne diyoruz? How are you? How are you? Nasılsın demek çocuklar. How are you? Siz de tekrar edebilirsiniz. How are you? Evet. Peki birisi bize how are you, nasılsın diye soru sorarsa bakın bakalım nasıl cevap verebiliriz. Buradaki konuşmada geçen ne dedi? I am great. Ben harikayım dedi, değil mi? İlerleyen sayfalarda bunları sizinle beraber yazılışlarını da yapacağız. Şimdilik biraz merak edin isterseniz. Sonra ne dedi? I am okay dedi. Ben idare ederim dedi. Ve son olarak şu ikinci resme bakın bakalım çocuklar. Burada da ne yaptılar birbirlerine? Goodbye, bye dediler. Ne demek goodbye bilen var mı? Goodbye. Güle güle demek çocuklar. Hoşça kal demek. See you later dedi. Ee, en yakın zamanda görüşmek üzere. Evet, bunları ben şimdi size yazmayacağım çocuklar ama size tavsiyem bu dinleme metinlerini sizler de evde birkaç kere dinleyip anladıklarınızı böyle bir kağıda yazmaya çalışın bakalım. Doğru veya yanlış olması hiç önemli değil. Şimdi dördüncü bölüme bakalım. Look at the part four. Dördüncü bölüme bakıyoruz. Listen and act out the dialogue diyor çocuklar. Dinle ve buradaki diyaloğu canlandırmaya çalış diyor. Evet sevgili kuzular, nerede benim o güzel kalemlerim? Bulayım hemen. Evet kuzular, siz de böyle oyuncaklarınızı, işte maskotlarınızı, kuklalarınızı alıp bu şekilde birbirleriyle tanıştırabilirsiniz. Bu e, sayfalarda geçen konuşmaları birbirinize siz de söylemeye çalışabilirsiniz. Arkadaşınızla, kardeşinizle veya böyle kendi kendinize. Mesela ne diyoruz? Birisini gördüğümüz zaman ilk olarak ne dedik? Hello, hi, merhaba dedik değil mi çocuklar? Sonra neyi sorduk? İsmini sorduk. What's your name? What's your name? Senin adın ne diye sorduk. My name is ne olsun çocuklar? Hı? Guk guk diyelim ona. He? Şimdilik bir isim takalım. Ve daha sonra birbirimize nasıl soracağız çocuklar? How are you? Nasılsın? Mesela I am fine, thank you. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Peki sen nasılsın? And you diye birbirimize soruyoruz. Daha sonra konuşmalarımız bittiyse goodbye, bye diye birbirimizden bu şekilde ayrılıyoruz. Buna benzer konuşmalar siz de canlandırabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi burayı dinliyoruz. Are you ready? Hazır mısınız? Haydi bakalım.
Four. Listen and act out the dialogue.
Hello, Jay. How are you?
Hi, Sophie. I'm fine. You?
Great, thanks. Goodbye.
Bye.
Evet sevgili kuzular, bugünlük bu videomuzda sayfa yirmi ve yirmi biri işlemiş olduk. Şimdi videomuza son vermeden önce size tavsiyem bu videoyu birkaç kere dinleyip anladıklarınızı böyle bir kağıda, deftere yazmaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. İlerleyen videolarımızda ve ilerleyen ders kitabı sayfalarımızda bizler zaten bunların okunuşlarını, yazılışlarını göreceğiz. Şimdilik hepinize goodbye.